Buradaki tam dört yüz elli altı tane köylüyü Squid Game'de yarıştıracağım. Hadi bakalım, hazır mısınız?
<laughs> Sen de katılacaksın.
Ee, kesin öyledir ya.
Başka seçeneğin yok. Şimdi kıyafetlerini çıkar.
Dostum sapık mısın? Peki beyler, şu eleman bana sizin kıyafetlerden verdi. Acaba hangi numarayım? altmış dokuz mu? Fena değil. Ben bunlarla niye oynuyorum ya? Lan Jamal?
Yo Reff, burada ne yapıyorsun? Ve neden altmış dokuz numarasın?
Pekala, dinleyin. Siz aptallar on milyon zümrüt için yarışacaksınız. İlk oyun yarın başlıyor. Biraz dinlenin.
Ne kadar ekmek o kadar köfte, bu iş bizde.
Birinci oyun. Kırmızı ışık, yeşil ışık.
Hadi başlayalım bakalım. Kırmızı ışık yeşil ışık mı? <laughs> Oğlum çocuk oyuncağı. Jamal insanlar nasıl ölüyor anlamıyorum. Bu oyun çok kolay. Hey, ne yapıyorsun? Neyse devam. Kanka dur, hareket etme. Ef. Umarım bunun gibi başka bir salak yoktur. Koş Jamal. Yeşil ışık der misin artık? Evet. Ha, ciddi misin? Hadi. Hadi bakayım salak oyuncak, sen beni kandıramazsın. Hadi hızlı hızlı yaparsın. Tamam tamam, bir saniye dur. Yeşil ışığı bekle. En azından biz yaşıyoruz Jamal. Yeni oyuna geçelim. Acaba hangisi olacak? Vay, burası da neresi?
Önceki oyunda yüz kişi öldü. Şimdi sıra seçin.
Tamam seçelim. Bir dakika, neyi seçtim?
Bu senin için iyi olmayacak adamım.
Anlamadım. Ben şemsiyeyi seçmişim. Eyvah, öldüm. Jamal ne yapacağız?
Dostum bu çok kolay. Yalamaya başla.
Sen deli misin oğlum?
Benim işim bitti bile.
Bir saniye, bu taktiği nereden öğrendin? Dostum yardıma ihtiyacım var. Tavsiye verir misin?
Evet, beni izle.
Gözüm sende. Aa, üzgünüm kanka. Tamam reff, odaklan. iki dakika kaldı. Jamal'ın taktiği ve benim üstün yeteneklerimle başarabilirim. Nam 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 nam. Evet, başardım.
İyi iş Ref.
Hadi sıradaki oyuna geçelim.
Yo Ref, başardın.
yüz kişi kaldınız. Şimdi on kişilik takımlara ayrılın.
Tamamdır Jamal, hadi ekibi toplayalım. Hey dostum, çabuk bizim ekibe gel.
Neden geleyim ki?
Çünkü bizde Jamal var.
Tamam olur.
Peki ben de katılabilir miyim?
Tabii ki katılabilirsin küçük velet. Tamamdır beyler, bizim takım iyi. O, o ne? Seni buraya kim getirdi? Çabuk söyle. Çabuk.
Halat çekme oyunu yarın başlıyor. İyice dinlenin. İhtiyacınız olacak.
İkinci oyun. Halat çekme.
Tamam beyler, hadi kalkın. Oyun zamanı. Oyun için çok heyecanlıyım. Lan dur.
Eşek.
Bunu yapmak istemiyorum. Bu aptal oyunlarını oynamak istiyor musun?
Kanka dur, belki kazanırsın. Hayır. Aman neyse.
Halat çekmeye hoş geldiniz. Rastgele takımlarla kapışacaksınız. Ve kazanan hayatta kalacak. İlk olarak Ref'in takımı başlıyor.
Hadi bakayım ezelim şunları. Bir saniye, rakibimiz kim? <laughs> Enayiler. Pekala takım, odaklanın. Hadi yapabiliriz bunu, hadi. <laughs> Kazandık, kimse bizi durduramaz.
Tebrikler hayatta kalanlar. Şimdi sıradaki oyun için en iyi arkadaşını seçmelisiniz.
En iyi arkadaşımsın Cemal.
Ama sizi uyarmalıyım. Yalnızca biriniz sağ çıkacak.
Bir dakika, ne?
Misket oynayacaksınız. beş atışta en fazla misketi deliğe sokan kazanacak.
Hayır Cemal kardeşim, ben ben bunu yapamam.
Reff, başka seçeneğimiz yok. Yapmak zorundayız.
Peki Cemal, iyi olan kazansın. Ama şunu unutma, seni hep sevdim.
Ben de seni sevdim Reff. Şimdi atışını yap.
O zaman başlıyorum.
Benim sıram.
Tamamdır Cemal, son atış. Eğer bunu ıskalarsan ben kazanıyorum.
Pekala Reff, ne olursa olsun bu senin hatan olmayacak.
Yapma be Cemal. Cemal, bunu yapmak istemezdim ama çok üzgünüm.
Sorun değil Reff, yapman gerekeni yap.
Peki Cemal, özür dilerim. Basket.
Reff, bütün oyunu kazanacağına dair söz ver.
Kanını yerde bırakmayacağım Cemal. Ama gitmene gerek yok. Senin için kendimi feda edeceğim.
<laughs> Reff, adil oyun, adil dünya.
Olamaz Cemal. Sana söz veriyorum, bu oyunu kazanacağım. Hadi yapalım şu işi. Cemal için kazanmak zorundayım.
Ya Reff, buraya gel.
Ne? Ne var?
Şunu al.
Aa, bir kılıç. Bunu niye bana veriyorsun?
Çok fazla köylü kaldı. Birkaçını elememiz gerek.
Tamam da ben ne yapacağım?
Eğer beş köylü öldürmemize yardım edersen sonraki oyunda avantajlı olacaksın.
He, o zaman olur.
Ama eğer hiçbir köylü öldüremezsen seni öldürürüm.
Ayıp ya. Tamamdır, onları saldıracağımı bilmiyorlar. Bu bir. Bu iki. Ve bu da... E, ne oluyor lan?
Hey Reff, ne yapıyorsun?
Üzgünüm adamım. Dört ve sadece bir kişi kaldı.
Reff.
Lan senin de mi kılıcın var?
Evet. Güvenlik beş köylü öldürürsem sıradaki oyunda avantajlı olacağımı söyledi.
Oo, bana da öyle söyledi. Ama seni de öldürmem gerek.
Sakin, sakin.
on beş kişi kaldı. Şimdi beni takip edin.
Oraya vardığında dokuzuncu sandığı seçtiğine emin ol.
Vay, teşekkür ederim kanka.
Sıradaki oyun cam köprü. Hedefiniz sona ulaşmak. Yanlış cam parçasını atlarsanız elenirsiniz. Pekala, olayı anlatayım. Sandıklarda rastgele numaralar var. Bunlar sizin başlama sıranız olacak.
Çok konuşma da şu işi yapalım. dokuzu istiyorum. Aa, on üç mü? Neyse olur. İlk kim gidecek acaba? Dostum hadi git, ben sana inanıyorum. İşte böyle, sana bir şey olmayacağını söylemiştim. Oh. Adam dümdüz yürüyerek gidiyor. Dostum yolu bitirdin sayılır. Dostum niye ağlıyorsun? Kazanabilirsin hadi. Sana hepimiz inanıyoruz. Başarabilirsin. Ups. Bir dakika, ne yapıyorsun? Biri şu adamı durdursun. O mermi nerede geliyor? Tamamdır, ilerleyelim. Dostum arkana dön ve bana bak. Sıradaki atlayan sensin. Başka bir seçeneğin mi var sence? <laughs> Tam bir eşek. Vallahi eşek. Oo, şu adamdaki cesarete bak. Bir taktiği mi var acaba? Bir takip edeyim bakalım. İki kişiyken ben asla ilk atlamam. Seni tanıyor muyum ben? Koca burunlu, buraya nasıl geldin? Neyse ya da merak etmiyorum, hadi atla.
Saat işliyor beyler.
Hadi atla yoksa ikimiz de öleceğiz. Oh dostum, inanamıyorum, başardın.
Sizi kutlarım beyler. Siz hayatta kalan son iki kişisiniz. Beni takip edin. Sonraki oyun hemen başlıyor. Siz ikiniz dört yüz elli altı milyar zümrüt için ölesiye dövüşeceksiniz.
Bu kolay olacak.
Dövüş başlasın.
Gel bakalım koca burunlu. Bir dakika, arkanda ne var? <laughs> İnandı. Evet, kolaydı işte bu.
Tebrikler reff. Squid Game'i kazandın ve büyük ödülün sahibi oldun.
Söylemiştim, kolay oldu. Cemal, sana bunu yaptığım için çok üzgünüm. Umarım kazandığım için benimle gurur duyuyorsundur. Sen benim sonsuza kadar tatlı mı tatlı siyah ayıcığım olacaksın. Tekrardan seni görmek umuduyla gidiyorum.
Haha reff, seninle çoktan gurur duymaya başladım bile.
Hoş geldin reff. İşte üniforman.
Hadi bakalım, peki numaram ne? Dostum yine mi bu numara? Her neyse, ilk oyuna geçelim. Oyuna başlayalım. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Bu yine kolay olacak. Tek yapmamız gereken kırmızı ışıkta hareket etmemek. Umarım kimse etmez. Beyler hadi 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 hadi. Durun, hareket etmeyin yoksa öleceksiniz. Ben bu oyunları daha önce de oynadım.
Hayır dostum, yalan söylüyorsun. Şimdi bana bak.
Cidden mi? Tamam hadi yarısına kadar gideriz. Aa, durun durun durun. Daha deminki arkadaş gibi ölmek istemiyorsanız durun. Oh sen dostum çok çirkinsin. Tamam hareket etme ya, ne yapıyorsun? Aa, bunu gördükten sonra kimse hareket etmez herhalde ya.
Bu insanlar ne yapıyor? Oh kardeşim, sen niye bana öyle bakıyorsun? Aa, anladım, bana abone olsunlar değil mi? Çizgiye çok yakınım. Hadi be, gitmeme izin ver oyuncak. Ya kaç kere daha kırmızı ışık diyeceksin? Şaka mısın sen? Oh, sonunda yeşil ışık dedi ya. Başardık. Hey, o köylü niye orada duruyor? Dostum gelsene buraya. Sanırım başaramayacaksın ama hadi yapabilirsin. Koş buraya gel hadi. Az kaldı sayılır. Aa, öldü. Yapacak bir şey yok, şunu alayım bari. Sen yeni Thanos'sun, tamam mı? Aha, yine geldik buralara. Kurabiye çıkartma oyunu olduğuna eminim.
Altı ayaklı Pentlanton'a hoş geldin.
Bir saniye, kurabiyeler nerede?
Bu oyunda hiç kurabiye yok. beş kişilik takımlara ayrılacaksınız. Birbirinize bağlıyken beş farklı mini oyunu tamamlamanız gerekecek. Mini oyunlar Duck G, uçan taş, gungi, dönen top ve top sektirme. Zamanlayıcı sıfıra gelmeden önce bu mini oyunları tamamlamazsan öleceksin. İyi şanslar.
Tamam, bunu hatırladım. Bizim gibi üç tane daha köylü bulmalıyız.
Merhaba, takımına katılabilir miyim? Ben daha bebektim ve babam ilk oyunda öldü.
Yo. Neyse, bu adamlar oldukça rahat gibi. Siz takıma gelmek ister misiniz? Güzel. Hadi bakalım takım. üç, iki, bir. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Güzel. İşte bu. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Burada çizgiyi geçmemeliyiz. Dikkatli at. Oo güzel. Devam edelim. Bunu başaracağız takım. Kardeşim bu oyun çok zor ama sana güveniyorum. Hadi yaparsın. Adamsın be. Yapabileceğine emindim zaten. Hadi devam edelim. Yapacağız. Bu iş bizde. Topaç çevirme. Bu oyun kolay gibi, yaparsın. Hadi bakayım, son oyuna geçelim. Sadece bir dakikamız kaldı. bir iki, bir iki, bir iki. Tam reff yapabilirsin. Sadece kendine güven. bir, iki, üç, dört, beş. Hadi bakayım. İyi işte takım. Hadi bir de diğer takıma bakalım. Ne yapmışlar acaba? Dostum yazık oldu be.
Son iki oyunu tamamladığınız için iyi iş çıkardınız. Yarınız elendi. Şimdi oynamaya devam etmek için oylamaya başlayacağız. Oyunların durdurulması için oy kullananların çoğunluğu varsa ödül parası hepiniz arasında bölünecek ve isterseniz ayrılabilirsiniz. Evet oyu verirseniz oyunlar devam edecek.
Herkes beni dinlesin. Bence hayır verip buradan gidelim, yoksa öleceğiz. Neden oynamak istiyorsunuz ya? Oğlum amacınız ne sizin?
Beyler, hayatlarımız paradan daha önemli. Hadi gidelim.
Bu adam çok doğru söylüyor.
Evet, hadi buradan gidelim.
otuz sekiz numaralı köylü, iki milyon zümrüt borcun var. on yedi numaralı köylü, bir milyon sekiz yüz bin zümrüt borcun var. dört yüz yirmi numaralı köylü, bir milyon iki yüz bin zümrüt borcun var. otuz dört numaralı köylü, altı milyon dokuz yüz bin zümrüt borcun var.
Bir dakika, niye hepinizin borcu var? Siz fakir misiniz ya? Kim bu kadar borç alıyor ki?
Hepimiz sana borçluyuz Reff.
Aa doğru, tüm köylülerden vergi alıyordum değil mi?
Bakın herkes evet oyu verdi. Başka seçeneğimiz yok.
Aa ciddi misin? Bu oyunları daha önce de oynadım. Diyorum ki bu oyunları daha önce de oynadım. Bana güvenmeniz gerekiyor. Hiç kimse canlı çıkmayacak. Jamal da daha önce öldü. Huzur içinde yatsın. Ama siz beni yenemeyeceksiniz. Ya hayır oyu verirsiniz ya da verginizi arttırırım. Burada ölmek mi istiyorsunuz ha?
Oylama reff ile başlıyor.
Tabii ki de hayır'a basacağım. Çabuk sen de bas köylü kardeş. Oo, oylama eşit gidiyor. Her şey son köylüye bağlı. Lütfen kardeş. Sana güveniyoruz. Doğru kararı ver. Hayır, sen ne yaptın ya? Bir dakika, seni tanıyor muyum? Arkandan. Oo, koca burunlu, sen nasıl hala hayattasın? Son oyunda seni yenmiştim. Çok eminim. Gerçekten o T N T işe yaramadı mı? Keşke seni vursaydım. O siyah hile yapmış. Her neyse, sıkıntı yok. Seni bir kere yendim, tekrardan yeneceğim. Rahatta kal. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Ve o maviye basanlar, geri döndüğümde vergilerinizi iki katına çıkarıyorum.
Mingo'ya hoş geldiniz. Müzik çalarken orta platformda dönüyor olacaksınız. Müzik durduğunda ekranda bir sayı görünecek. Bu sayı her odaya kaç köylünün girebileceğini gösterecek. Eğer bir odadan çıktıysanız veya tam sayıyı bilmiyorsanız her odaya girmek için otuz saniyeniz olacak. Zaman dolduğunda öleceksiniz. Oyunlar başlasın.
Köylü kardeş, sen yanımda kal. Hey, bu şarkı niye bu kadar iğrenç? Oh, tam sayı beş. Bize üç kişi daha lazım. Siz üçünüz, hadi gelin.
Zaten beş kişilik bir ekibimiz var.
Artık yok, benimle geliyorsunuz. Hadi içeri gidelim. Ve boom, başardık. Lanet olsun, bu insanlar benden daha kötü. Sonraki turda birlikte kalalım. Tamam, sayı üç, sadece bir kişi lazım. Hayır, sen istemiyorum, başkasını bulacağız. Yav yav, buraya gelin, bir kişilik yerimiz var. Sadece on saniye kaldı, sanırım son adam bulamayacağız. Of, iyi gel be. Hadi hadi, koş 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 koş. Ve yine başardık, ah güzel. İnsanlar niye çığlık atıp duruyor? Ah, iki köylü. Thanos kardeş gel. Bu oda dolu mu? Yapma be. Bu da dolu galiba, öldük.
Hey Reff, burada boş bir oda var.
Hemen geliyorum kanka. İşte bu. Bir saniye, biz üç kişiyiz. Yani seni göndermemiz gerek kanka ya. Seni vurmamam için bir sebep söyle. Tekinsv'ye abone ol mu? Ha tamam. Ama başka seçeneğim yok, üzgünüm.
Hayatta kalan herkesi tebrik ederim. Oyun bitti.
Üh, kolaydı. Bu oyun çok garipti. İyi ki hayattayız.
Tebrikler, yüz kişi kaldınız. Yarın tekrar oylama yapacağız ama ondan önce özel bir oyunumuz var.
Özel bir oyun mu? Anlamadım.
Işıklar söndüğünde oyları kazanmak için birbirinizi öldürebilirsiniz.
Dostum bu oyun değil, bir arınma gecesi.
on dakika içinde ışıklar sönecek.
Beni dinleyin, eğlence için birbirimizi öldürmemizi istiyorlar. Sadece oy verip buradan gidelim.
Hayır Reff. Işıklar söner sönmez senin için geliyorum.
Tamam, bu işe yaramadı. B planı. Ekibe katıldığın için teşekkür ederim. Buradan çıkar çıkmaz vergilerinizi düşüreceğim. Diğer herkes bana gelecek ve yoluma çıkan herkesi vurmak zorundayım. Bende silah olduğunu bilmiyorlar ve bu yüzden ölecekler.
Reff, sana bir sorum var. Neden bu Squid Game oyundasın?
Video çekmek kolay değil dostum, para lazım. Neyse bir arada duralım. Koca burunlu, sana nasıl güveneyim? Daha önce kavga etmiştik. Seni kurtarmıştı evet. Hem sen oyunun yapımcılarıyla mı kavga ettin? Gerçekten mi? Vay be, helal olsun. Muhafızlar geldiğinde öldürüp onları silahlarını alacağım. Sonra patronu öldürüp buradan kurtulacağız. Hazır mısınız?
Orada ne oluyor?
Heh, arkalarına geçtim. Ve hepsi öldü. Köylüler silah alın. Koca burunlu yolu göster. Bu merdivenlerden çıkacağız. Dostum ağlama. Hepimiz başaracağız. Lan lanet olsun, ateş altındayız. Diğer tarafa geçmeden birkaç muhafızı temizlemeliyiz. Dostum dur, ne yapıyorsun? İşte bu, sen adamın dibisin. Hareket etmeye devam edin. Noah vurmayın. bir, iki ve üç. Ben ve koca burunlu kontrol noktasına gideceğiz. Siz diğerlerini koruyun. Bunu yapabilirsiniz. Size güvenim tam. Sanırım sona gidiyoruz. Au, daha fazla muhafız. Bize koşup mermi götürün. Mermimiz yok. Benim mermim kalmadı. Ne yapacağız? Hey, orada mısınız? Mermimiz kalmadı. Çabuk mermi götürün. Alo, alo, beni duyan yok mu? Lan koca burunlu ne yapıyorsun? Sen onlardandın demek ha? Sana güvenmiştim gerçekten koca burunlu. Bunu yaptığın için çok pişman olacaksın. Aa dur, tamam. Silahını çeker misin lütfen? Hayır, neden bunu yaptın? Sizi asla affetmeyeceğim.
Aa, başım gerçekten çok ağrıyor be. Aa, koca burunlu, neden geri döndün? Bana ve diğer oyunculara ihanet ettin. Seni öldüreceğim koca burunlu.
Dikkat oyuncular! Lütfen sonraki oyuna hazırlanın.
Üçgen kafalılar, bu ne?
Sıradaki oyun saklambaç. Arayan mı yoksa saklanan mı olduğunuzu görmek için kura çekeceksiniz.
Ee, demek öyle. Arayan oldum. Benden saklansan iyi olur.
Ebeler saklananları öldürmeli. Eğer bir ebe kimseyi öldürmezse o ebe ölür.
Hadi yapalım şu işi. Baya güzel olacak. Senin için geliyorum koca burunlu. Sen bittin dostum.
Tüm saklananlar, iki dakikalık bir süreniz var ve iki dakika bitince ebeler gelip sizi öldürecekler.
Çıkışı bulabilmemiz için hepimizin birleşmesi gerekiyor.
Ee, yapalım şu işi. Koca burunlu, koca burunlu, koca burunlu neredesin? Aha buradasın. Bu adam niye bu kadar hızlı? Ha, köşeye sıkıştın. Şimdi ne yapacaksın? Lan sen, sen kimsin? E, öldürmek zorundayım galiba. Ha tamam, hadi git. Affettim seni. Evet, e, arkamdaki ikiniz. E, size bırakıyorum işi. Koca burunlu nerede ya? Ha, burada değil. Buraya bakayım. Lan ne oluyor burada? Oğlum sizin saklanmanız gerekiyordu. Ne yapıyorsunuz?
Vaktimizi kaybettik Reff. Vaktimizi kaybettik.
Anlıyorum sizi. Bu kapı nereye çıkıyor? Düşüyordum az kalsın. Seni görüyorum koca burunlu. Yakında görüşeceğiz. Doğru yolun bu olması gerek.
Çıkış buranın arkasında olduğunu düşünüyorum. Sen önden git.
Bunları öldürsek mi? Adamlar çıkışı bulmuş. Aa, bulamamış, vazgeçtim.
iki dakika kaldı.
Hayır, koca burunluyu bulmam lazım yoksa öleceğim.
Kocamanın da şu tarafta Reff. Beni sakın öldürme, tamam mı?
Aa, koca burunlu demek buradasın. O kapı hiçbir yere çıkmıyor. Sen öldün oğlum. Frontman'le nasıl çalışabildin? Sen benim siyahi ayıcığımı öldürdün. Ve bu yüzden öleceksin. Üzgünüm koca burunlu. Buraya kadarmış. Huh.
Reff yardım et.
Dur geliyorum.
Hayır.
Hemen gidin buradan.
O silahı nereden buldun? Aa dostum, sana borçlandım, sağ ol.
Sıkıntı yok, sen de bana yardım ettin.
Süre bitti.
Hayatta kalmayı başardığınız için tebrikler. Sadece yirmi beş oyuncu kaldı. Artık oyunları bitirmek için aranızda oylama yapabileceksiniz.
Hadi beyler, dersinizi aldınız artık. Çıkalım şuradan. Ya gerçekten mi? Siz eşek misiniz?
Bu köyler aptal mı?
Evet öyleler.
İşte bu yüzden yaşamaya hakları yok.
Bakalım Reff ne yapacak?
Buradan gitmek için tek oy veren kişi benim.
Reff!
Hey dört yüz otuz sekiz.
Sonuna kadar yanındayım kardeşim.
Sen var ya adamın dibisin.
Oyunlar devam edecek. Yarın görüşürüz.
Ha? Bu ne?
Hayatta kalmak için tek yapmanız gereken köprüyü geçmek.
Çok konuşuyorsunuz ezikler, izleyin.
Oyun ip atlama ve karşıya geçmek için on dakikanız var.
Hey dört yüz otuz sekiz, ayağın nasıl?
Pek iyi değil. Gidemiyorum.
Aa, tamam ben sana yardım edeceğim. İlk önce biz gidelim ki sıra olmasın.
Hey şuna baksana. Ne kadar tuhaf.
Seni iteceğim. Hayır lütfen, köprüde bir delik var. Bay bay.
Aa baksana köylü yüz geçmeyi başardı. Hadi yaparız bunu. Kafa salla bakayım.
Hadi çok az kaldı.
Oha, o köylü ne yapıyor?
O oyunu oynuyor.
Sıra neden hiç ilerlemiyor? Aa dört yüz otuz sekiz galiba bir sorunumuz var.
Bir, iki ve üç. Ha ha ha. Kimse buradan geçemeyecek. Beni pistonlamana izin vereceğim. Peki tamam.
Vay be.
üç dakika kaldı.
Aha yandık. Ne yapabilirim? Düşün düşün. Aa buldum. Köylü yüz altmış dokuz ardardan çekilip köylülerin geçmesine izin verirsen sana ömür boyu piston ve uç çubukları vereceğim.
Vay be.
Tamamdır köylü adam. Şimdi şöyle yapacağız. Sen benim sırtıma çıkacaksın. Ben de seni taşıyacağım. Hadi. Hadi reff, kendine güven. Bunu başarabilirsin. Sadece doğru zamanlarda zıplaman gerekiyor.
İmkanı yok. Reff ona niye yardım ediyor?
bir, iki, üç zıpla. bir, iki, üç zıpla. bir, iki, üç zıpla. bir, iki, üç zıpla. bir, iki, üç.
Hey frontman, ipi hızlandır.
Huh, az kalsın gidiyordum. Oh.
Tutundum reff.
bir, iki zıpla. bir, iki zıpla. bir, iki zıpla. Hadi sonuncusu.
Hızlandırın.
bir, iki, ev. Aa, dört yüz otuz sekiz iyi misin?
otuz saniye kaldı.
Aa kardeşim kaldır beni. Hadi ya, niye öyle bakıyorsun? Alo, iyi misin?
Görüşürüz reff.
Bir dakika, ne?
Ondan uzak dur. Reff, elimi tut.
Sen var ya sen harikasın. Hayatta kaldık.
Tebrikler oyuncular, geriye kalan sekiz kişisiniz. Bu yüzden size özel bir şey hazırladık.
Oh sonunda be, takım kravat falan bir şeyler giydik ve yemeğimiz bile var. Keşke Cemal da burada olsaydı. Hey dört yüz otuz sekiz sen niye yemiyorsun?
Bilmiyorum, bir şeyler ters gibi.
Artık tekrar oy kullanma hakkınız olacak ve oyunların durdurulmasını seçerseniz her biriniz beş nokta yedi milyon zümrüt alacaksınız. Ama bir sonraki oyunda eğlenecek üç kişiyi seçeceksiniz.
Ha ne?
Mükemmel. Reff, seni arayacağız.
Oylama şimdi başlıyor.
Ya ciddi misin? Bunlar ne kadar para göz?
Sonuna kadar seninleyim kardeşim.
Teşekkür ederim. Beraber buradan çıkacağız.
Sonraki oyun yarın başlayacak. Gidin ve uyuyun.
İyi geceler reff.
İyi geceler.
Bak ben seninle konuşmak istiyorum.
Merhaba reff, otur.
Ne istiyorsun ulan?
Bildiğin gibi diğer oyuncular bir sonraki oyunda seni ve arkadaşını hedef alacak. Sana bir teklifim var.
Bu elmas kılıcı al ve diğer köylülerin hepsini öldür. Eğer onları öldürürseniz oyun devam edemez ve siz parayı bölüşüp buradan gidersiniz.
Peki bunu neden yapıyorsun?
Çünkü ben senin siyahi ayıcığınım.
Lan Jamal! Bu nasıl mümkün olabilir? Seni ölürken gördüm.
Bana bir totem verdiler ve hayata geri dönüp frontman oldum.
Peki yakın arkadaşımı niye öldürdün?
Seni başka bir köylüyle görünce kıskandım.
Peki şu an elimdeki kılıçla niye seni öldürmüyorum ha? Bana geçerli bir sebep söyle.
Beni öldürmen hiçbir şey değiştirmez. Yerime başkası geçer.
Cemal git şuradan. Kimseyi öldürmüyorum. Hakkımda kazanacağım bu oyunu. Kanka nasıl bir oyun bu böyle?
Son oyun Uçan Squid Game. Oyuncular kare, üçgen ve yuvarlak kulelerde oynayacaklar. İlk tur karede oynanacak. Bir köylüyü öldürürseniz kalanlar sonraki kuleye geçmeye hak kazanır. Her kulede bir oyuncu öldürülmeli ve hayatta kalan köylüler kazanacak. Turlara başlamak için kırmızı butona basmayı unutmayın.
Tamam beyler, seçim basit. Önce Ref'i atalım. Sonra da ayağı olmayan o aptal atarız. Evet, hadi öldürelim.
Sen ona baba mı dedin? Garipsiniz gerçekten.
Ref'in işi bitmiş gibi görünüyor.
Ben senin baban değilim, uzak dur benden.
yüz altmış dokuz öldürelim. Zümrütlerle ne yapacak ki zaten? Sen mi ucube misin? Bunu yapacak mısın gerçekten?
Haklısın. Ne olur beni öldürmeyin.
Üzgünüm yüz altmış dokuz. Bunu yapmak zorundayım. Görüşürüz.
Lütfen üçgene doğru ilerleyin.
Bakın medeni gibi sonra katacağımız kişiyi seçebiliriz. Hadi lütfen.
Biz zaten kararımızı verdik. Sen öldün dostum.
Beş taraf yanıldı. Köylüler medeni değil, onlar atlara benziyorlar.
Durun. dört yüz otuz sekiz numaralı köylüyü öldürmek daha kolay. O bizim pençemizde. Sonraki turda Ref'i öldürürüz.
Eğer içinizden biri yanımıza yaklaşırsa ölürsünüz. Ya içinizden biri ölecek ya da hepinizi ben öldüreceğim. İyi misin dört yüz otuz sekiz? Geri bas.
Ref.
Hayır dört yüz otuz sekiz. Tamam siz ikiniz. Hanginiz ölmek istiyor?
Ben seninle savaşmak istemiyorum.
Çok konuşuyorsun. Sanırım sen sonuncusun yüz.
Lütfen çembere doğru ilerleyin.
Bunu duydun. Ölüme doğru yürümenin vakti geldi.
Hayır.
Ne demek hayır?
Eğer şimdi kendimi öldürürsem arkadaşım ve sen sonraki turda ikiniz arasında karar vermek zorunda kalırsınız.
Bekle bekle dur, kendini atma sakın kardeşim. Sonraki turda insan gibi oylama yapalım.
Bir git lan Ref.
Lütfen çembere doğru ilerleyin.
Sadece aptal köylüyü öldür ve kazan, hadi ne bekliyorsun?
Köylü dört yüz otuz sekiz. Sadece ikimiz varız dostum. Tanıdığım en sadık köylülerden birisin ve bu oyunu senin kazanmanı istiyorum.
Hayır. Senin için kendimi feda edeceğim Ref. Ama bana bir söz ver.
Ne sözü?
Paranın yarısını oğluma ve karıma ver. Harika bir oyuncu olduğun için teşekkür ederim.
Elbette kardeşim, söz veriyorum. Ama bir dakika, hiç adını öğrenemedim.
Ben Darius'um.
Şu ata bak, kendini feda edecek.
Biz at değiliz. Bizler köylüyüz, köylüler.
Bu sanırım onun evi. Selam, sen Darius'un oğlu musun? Annen nerede küçük adam? Onunla bir konuşma yapmam gerek.
Merhaba, kimsiniz?
Bunu size söylemek istemezdim ama kocanız öldü.
Hayır, bu olamaz.
Ama sana yine de çok fazla para bıraktı bak. Gerçekten üzgünüm.
Selam bebeğim, yemek mi yapacaksın?
Ve buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Ana kanalıma sağdaki profilden ulaşabilirsiniz. Ve orijinal içerik tamamen Reff'e aittir. Videoyu beğenmeyi unutmayın.